Arkadaşlar bugün Wilde Karde yani fesçi dikeni, çoban tarağı, fırça otu. Şu gördüğünüz ot. Şöyle güzel bir şekilde bunu detaylı bir şekilde anlatalım. Egzama olan arkadaşlar buraya gelin. Egzamadan şikayetçi olan arkadaşlar. Makatta kaşıntısı, nasırları olan arkadaşlar. Bunu iyice baksınlar. Çok çok şifalı bir bitki. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle yaprağını biraz sonra tanıtacağım. Çok bol var burada. Bölgede çok çok var. Her yerde ondan var. Şurada var. Gördüğünüz gibi şurada var. Yaprak yapısını anlatalım. Evet, bir tane alalım. Bismillah diyelim. Evet. Bismillah, bakın. Görüyor musunuz üzerindeki dikenleri hafif? Hafif dikenler vardır üzerinde yaprağın. Alt yapısına bir bakın. Damarlı bir görüntüsü var. Şu şekil. Tekrar gösterelim. Çok güzel bir tanır özelliği vardır bakın. Daha net gösterebileceğiz mi? Şöyle bir kamerayı daha bir yakına alalım. Şu şekil baktığınız gibi müthiş bir bitki. Dikenleri var. Doğada görüntüsü ilk çıkarken böyle. Daha sonra ok gibi dikenli bir yapısı olur çiçeklerinin. Şu haliyle çok çok şifalı. Bunu anlatacağım şimdi inşallah. Evet, Wilde Karde. Almanca ismi. Şöyle koparttım. Bakın arkadaşlar, şurasında da hafif dikenleri vardır. Yaprağın arka kısmında. Ön kısmına baktığınız zaman zaten şuralarda dikenler vardır. Tabi bunlar fazla ele batmıyor arkadaşlar. Yani göründüğü gibi değil. Hafif böyle insan elini tırmalıyor. Sonuçta diken üretecek bir bitki. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunların yaprakları ve kökleri tamamı zehirsizdir arkadaşlar. Bunun yapraklarını alıyoruz. Dileyen biraz daha zahmet eder. Kökünü de içine katarsa bunu eve gidiyorsunuz. Güzelce eziyorsunuz. Lapa haline getiriyorsunuz. Lapa haline gerçekten ezip ezip çok güzel suyunu çıkartıp lapa ile beraber egzema olan yerinize, egzemaya bunu sürüyorsunuz. Egzemanın en şifalı otlarından bir tanesi. Dediğim gibi makatta olan nasırlar vardır. Makatta olan bir takım sihirler olur. Onlara sürüyorsunuz bunu. Onlara karşı çok çok etkili bir bitki. Şu anda doğada çok var. Daha yeni yeni çıkmaya başladı. Gördüğüm gibi şöyle temizledim sizin için. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Ne şekilde görünürlüğünü anlayasınız diye. Gördüğünüz çok basit anlaşılır. Elinize aldığınız zaman arka tarafında da dikenleri vardır yaprağın. Hafif bir dikeni vardır. Şöyle kancalı dikenleri vardır.
Ön tarafında da şu orta kısmı şu şekilde gelir. Beyaz bir çizgiden oluşur. Ve yanda dikenleri sağlı solu çıkar. Üstten görünümü benekli gibi gözükür o dikenler. Gördüğünüz gibi buradaki dikenleri sanki bir benekmiş gibi algılanır. Daha açık renklidir. Bunu alın, kökünü de çıkartıp lapanın içine ilave edin. Her yerde var. Şurada da var gördüğünüz gibi. Bunu lapa yapıp egzamaya sürdüğünüz zaman Allah'ın izniyle güzel bir şifa bulacaksınız. Tabi diğer cilt hastalıklarına da kaşıntıya özellikle çok iyi geliyor. Bunun şimdi en azından bu egzama çok sorulduğu için onunla alakalı bir video yapalım dedik. İnşallah daha geliştirebilirsek YouTube kanalımızı sizin desteklerinizle. İnşallah bu sayfamızı hem takip edip beğeniyle bize destek olursanız ve tanıtımını yaparsanız ekipman alma kapasitemiz de olur. Şu anda cep telefonuyla yapıyoruz. Daha bunu eğer ilgi ve alaka olursa daha bir profesyonel yapmaya çalışacağım inşallah. Kalın sevgi ve sağlıcakla inşallah.